İstanbul'da konsoloslar programlarına ara verdi. Tarihi mekanları, botanik bahçeleri gezdi. Konsoloslar program sırasında kent içi alternatif ulaşım yöntemlerini teşvik etmek için scooter kullandı.
Makam araçlarını kullanmadılar. İstanbul'un tarihi yerlerini gezip skuterla trafiğe takılmadan kenti keşfetmenin tadını çıkardılar. 13 ülkenin konsolosu Zeytinburnu Belediyesi'nin girişimiyle İstanbul turu yaptı.
Temel amacımız Zeytinburnu'muzdaki kültür ve tarih varlığımızı hem içeriye hem dışarıya duyurmak. Bu da bunun bir parçası. Zeytinburnu'nda çok sayıda bisiklet yolumuz var. Şimdi yenilerde biliyorsunuz scooter daha bir öne çıkmaya başladı. Bugün biz bu sebeple turumuzun bir kısmını scooterlarla yapacağız.
Etkinlik birazdan başlamak üzere. Konsoloslar şu an bir araya geldiler. Hepsi elektrikli skuterlarda hem tarihi, kültürel zenginlikleri keşfedecekler hem de küçük bir egzersiz yapmış olacaklar. Etkinlik Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında düzenlendi. Program Zeytinburnu'ndaki Balıklı Meryem Ana Rum Ortodoks Manastırı'nda başladı. İlçedeki tarihi alanlar gezildi. Konsoloslar Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ni de ziyaret etti.
Yo que tengo poco tiempo en Estambul.
Kısa süredir burada görev yapıyorum ama İstanbul'da böyle aktiviteler olduğunda kaçırmamaya gayret ediyorum. İstanbul'un her noktasında ayrı bir kültür yattığı için bunu tanıtmak çok önemli.
Zeytinburnu for this invitation.
Bu gezi şehrin tarihini yaşamak için güzel bir fırsat. Burada olup programa katılmaktan dolayı mutluyuz.
Gezi sırasında otomobil kullanılmadı. Ulaşım elektrikli skuterlarla sağlandı. Her yıl Avrupa'da Hareketlilik Haftası adı altında alternatif ulaşım yöntemleri geliştirmeyi, karbon salınımını daha aza indirmeyi teşvik etmek amacıyla farklı etkinlikler düzenleniyor.
Bugün